Merhabalar, biz sizi tanıyoruz ama sizi tanımayanlar için kendinizden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki ben e, Çatalca'nın Durusu eski belediye başkanıyım. E, son belediye başkanıyım hatta. Çünkü o belediye kapatıldı. E, şimdi de Arnavutköy'e bağlandı. Bugün de kendi doğduğumuz topraklarda Çatalca'dayız. Kadim dostum, çok değer verdiğim arkadaşım e, Murat abi bir etkinlik yapacağını söylediğinde hani ben de üç beş kişi burada buluşacağız. Sanki bir şey hani yapacağız zannederek geldim. Bilsem hani çoluk çocuk gelmek lazımmış. Harbiden dediği gibi de bir festival yaptı ama Murat Sural'a da bu yakışır zaten. Ee, beni Muttalip Bey'le tanıştırmıştı. Bu Tiny House'ların sahibi. Onu da buradan ayrıca kutluyorum. Birçok e, Tiny House firmasıyla ilişkilerim var. Uluslararası Tiny House satışlarıyla ilgili de işlerim var. Ama bugün burada gerçekten e, muhteşem bir etkinlik ve e, tanıtım olmuş. Sizlere de bu vesileyle birçok insana duyurma e, vesilesi olduğunuz için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Harikasınız, iyi ki varsınız. İyi ki böyle firmalarımız var ülkemizde.
İyi ki varız. Peki Green Life Arsa'nın projelerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Green Life'ın e, üç dört projesini çok yakından takip ettim. E, Türk toplumunun özellikle pandemiden sonra çok büyük ihtiyacı olduğunu düşündüğüm e, ama her ne hikmetse belediyeler tarafından her zaman önüne set konmaya, daha e, zorlaştırılmaya çalışılıyor. Ben de eski bir belediye başkanı olarak çok net bir şey söylüyorum. E, yurt dışında da birçok yerde artık kanunen bu tiny house'ların konabilir, kullanılabilir. Tabii ki ve tabii ki çok sit alanıdır, çok koruma altında bir alandır demiyorum ama insanın bir parça arsasının kenarına bir tiny house koyup hafta sonları orada nefes alabilecek bir ortam yaratılmasından yanayım.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz. Ve lafınızı böldüm galiba.
Ben de şey diyecektim, mutlaka buradan bütün yerel yönetimdeki dostlara e, mesaj vermek istiyorum. Belediye başkanlarımız bu projelerin önünü açmalı. Ben de sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkür ederiz.